Şimdi şöyle bir şekil verilmiş. B eksi A isteniyor. Tabii bir üçgen falan değil. Böyle içe bükülmüş bir çokgen biçiminde verilmiş. Biz bunu bildiğimiz şekillere dönüştürerek çözebiliriz. Şöyle uzata, uzatma işlemi yapabiliriz mesela. Şurayı uzatıyorum. Şu parçayı, bu parçayı şu tarafa doğru ilerleyecek. Böyle gelir. Buradaki doğruyu da uzatalım. O da şuraya doğru gelir. Bu şekilde. Şimdi şurada bir tane üçgen görüyoruz. Şu an sarıya boyadığım üçgen. Bunun dış açısı yüz otuz derece olarak çıkmış karşımıza. İçeride de bir tane A açısı var. Biz şimdi şuraya öyle bir açı yazmalıyız ki şu an boyadığım yere, kırmızıya boyadığım yere A ile toplayınca yüz otuzu elde etmeliyiz. Demek ki bu kırmızı açı yüz otuz eksi A olmalı ki A ile toplayınca yüz otuzu versin. Şurası yüz otuz eksi A olmalı. Şimdi aynı şeyi sol tarafta yaparız. Burada. Şöyle sarıya boyadığım üçgen üzerinde. Dışarıdaki açı B açısı. İçeride elli var. Şuraya öyle bir açı yazmalıyız ki elli ile toplayınca B'yi vermeli. Burası da B eksi elli olur. B eksi elli ile elliyi toplarsak B'yi verir. Şimdi şu ortada bir tane dörtgen meydana geldi. bir, iki, üç, dört tane köşesi var. İç açılar üzerinden hareket etmek istiyorsak şunlar dışarıdaki açılar, kırmızı olarak yazdığımız açılar. B eksi elli dışarıda. İçerideki açıyı bulmalıyız. yüz seksenden çıkarmak gerekir. Bilmediğimiz için daha zor olabilir. Bunu yapmak yerine şu yetmiş ve yirminin dışındaki açıları hesaplayabiliriz. Şu şöyle uzatılırsa dışarıdaki açı, yani buraya gelecek olan açı şu yetmiş ise yüz on olur. Bunu uzatıyorum benzer şekilde. Şöyle uzatalım. İçerideki açı yirmi ise toplamları yüz seksen olacak. Dışarıdaki açı yüz altmış olmalı. Şimdi yeşile boyadığım şekil bir dörtgen. Dörtgenin, tabi sadece dörtgenin değil, tüm çokgenler için geçerli. Tüm çokgenlerin dış açılarının toplamı üç yüz altmış derece olur. Yani buradaki şu yüz otuz eksi A açısı, B eksi elli açısı, yüz on açısı ve yüz altmış açısı. Bu şu yeşil dörtgenin dışındaki açılar, dış açıları toplamları üç yüz altmış derece olmalı. Bütün çokgenlerin dış açılarının toplamı üç yüz altmış. Yazıyorum. B eksi elli, Sonra bunu yazalım. Artı yüz otuz eksi A. Yukarıdaki açıyı yazıyorum. yüz on aşağıdakini yazıyorum. yüz altmış eşittir üç yüz altmış olmalı. Şimdi B ve A'yı yan yana alalım. Zaten onların farkı isteniyor. B eksi A. Şimdi eksi elli artı yüz otuz seksen yapar. Şu eksinin toplamı. Bunları toplayalım. iki yüz yetmiş yapacak. Eşittir üç yüz altmış. Şunları da toplayalım. B eksi A artı iki yüz yetmiş ile sekseni topluyorum. üç yüz elli yapacaklar. Eşittir üç yüz altmış. Bunu da karşıya atıp çıkarırsak şu tarafa. Bizim B eksi A açımız üç yüz altmış eksi üç yüz elliden on derece gelir. Farkları on dereceymiş yani.